Yaz tatilini dedesinin köyünde geçiren Aybars, doğayla iç içe bu sakin yerde olmanın huzurunu yaşıyordu. Bir sabah horozun ötüşüyle uyandı. Dedesinin her gün erkenden kalkıp hayvanlarla ilgilendiğini biliyordu. O da bugün dedesiyle birlikte çalışmak istiyordu. İlk işi tavuklara yem vermek oldu. Tavuklar neşeyle etrafa koşuşurken Aybars onların belli bir düzen içinde yaşadığını fark etti. Yemlerini zamanında almaları, sağlıklı kalmaları ve yumurtlayabilmeleri için ne kadar önemliydi. Bunu gözlemleyerek anladı. Sonra ahıra gidip ineklerle ilgilendi. Süt sağımına yardım etti. İneklerin sakinliği ve sabrı ona emekle yapılan her işin ne kadar değerli olduğunu düşündürdü. Bir bardak sütün sofraya gelene kadar ne kadar emek gerektiğini gözleriyle gördü. Günün ilerleyen saatlerinde dedesiyle birlikte meraya çıktılar. Orada koyunlar ve sevimli kuzular vardı. Akşam güneşi batarken Aybars yorgun ama mutlu bir şekilde eve döndü. Bugün öğrendikleri ona sadece çiftlik işlerini değil, sabrı, sorumluluğu ve doğaya saygıyı da öğretmişti. Hayvanlarla ilgilenmenin yalnızca bir görev değil, aynı zamanda bir sevgi ve emek, emek meselesi olduğunu anladı. Bu köyde geçen sade bir gün, Aybars'ın kalbinde unutulmaz bir iz bıraktı.